Kayıp Galaksinin Sırları. Karakterler: James Carter, ekibin lideri, kararlı ve cesur bir bilim insanı. Emily Stone, teknoloji uzmanı, soğukkanlı ve analitik. Liam Hayes, pilot, maceraperest ve esprili. Sophie Reed, arkeolog, meraklı ve duygusal. Noah Blake, güvenlik sorumlusu, sert ama sadık. 2674 yılı, insanlığın galaksiler arası bir uygarlık kurduğu bir çağ. Aurora adlı keşif gemisi, Samanyolu'nun bilinen sınırlarının ötesinde, haritalarda adı olmayan bir galakside süzülüyordu. James Carter, kaptan koltuğunda oturmuş, holografik ekranda titreşen kırmızı bir noktaya bakıyordu. Bu, geminin radarında beliren bir sinyaldi. Zayıf ama sürekli. Gemi mürettebatı bu bilinmeyen bölgeye gönderilmişti çünkü insanlık uzayın derinliklerindeki gizemleri çözmeye kararlıydı. James'in gri gözleri ekrana kilitlenmişti. "Emily, bu sinyalin analizini tamamladın mı?" diye sordu. Sesinde bir liderin otoritesi vardı. Emily Stone, geminin teknoloji uzmanı, kontrol panelinde parmaklarını hızlıca gezdiriyordu. Uzun siyah saçları yüzüne düşen birkaç tutamla dikkat çekiyordu. "Tamamen yabancı bir frekans," dedi soğukkanlı bir tonla. "İnsan teknolojisine ait değil. Daha önce böyle bir şey görmedim. Şifreli gibi ama henüz çözemedim." Pilot kabininden gelen bir ses ortamı yumuşattı. Liam Hayes her zamanki rahat tavrıyla başını uzattı. "Belki uzaylılar bize parti davetiyesi gönderiyordur. Ne dersiniz?" Geniş bir gülümseme yüzüne yayılmıştı. James, Liam'ın şakasına gülümsemedi. "Bu ciddi, Liam, o sinyalin geldiği yer haritalarda yok. Bilinmeyen bir galaksi. Eğer bu bir tuzaksa dikkatli olmalıyız." Sesinde bir huzursuzluk vardı. Sophie Reed, ekibin arkeoloğu, pencerenin önünde durmuş, yıldızlara bakıyordu. "Tuzak ya da değil, bu bir keşif şansı," dedi heyecanla. "Düşünsenize, kayıp bir medeniyetin izlerini bulabiliriz." Kumral saçları omuzlarına dökülüyordu ve gözleri merakla parlıyordu. Noah Blake, güvenlik sorumlusu, silahını kontrol ederken homurdandı. "Keşif güzel ama ölmeden yaparsak daha iyi." Sert bakışları ekibin en disiplinli üyesi olduğunu gösteriyordu. James kararını verdi. "Sinyalin kaynağına gidiyoruz. Liam, hiperuzay sıçramasını hazırla."
Aurora, ışık hızının ötesine geçtiğinde mürettebat bir anlık sessizliğe gömüldü. Bilinmeyene doğru ilerliyorlardı ve bu belki de geri dönüşü olmayan bir yolculuğun başlangıcıydı. Hiperuzay sıçramasından sonra Aurora devasa bir yapının gölgesinde duruyordu. Karşılarında terk edilmiş bir uzay istasyonu vardı. Yüzeyi siyah, pürüzlü ve organik bir görünüme sahipti. Metalden çok sanki canlı bir organizmayı andırıyordu. Sinyal buradan geliyordu ve istasyonun boyutları Aurora'yı bir böcek gibi küçük gösteriyordu. Sophie pencereden dışarı bakarken "Bu şey canlı gibi" diye mırıldandı. Sesinde hem korku hem de hayranlık vardı. Emily tarayıcıyı çalıştırdı ve verileri hızlıca analiz etti. Enerji izleri var ama zayıf, yüzeyde oksijen yok ama içeride bir atmosfer olabilir. Girelim mi? Gözleri James'e döndü. James başını salladı. Gireceğiz, hazırlanın. Ekibin her üyesi uzay kıyafetlerini giydi ve istasyona yanaşmak için küçük bir mekik hazırladı. Mekik, istasyonun yüzeyine yaklaşırken devasa bir kapı sanki onları bekliyormuşçasına kendiliğinden açıldı. İçeri girdiklerinde loş bir ışıkla aydınlanan geniş bir salonla karşılaştılar. Duvarlar garip sembollerle kaplıydı. Bazıları spiral, bazıları karmaşık geometrik şekiller oluşturuyordu. Sophie hemen sembolleri incelemeye başladı. "Bu bir dil," dedi heyecanla. "Ama hiçbir veri tabanında yok. Elyon adını görüyorum tekrar tekrar. Belki de buranın adı bu." Liam, elindeki cihazla çevreyi tararken, "Burası bir mezar gibi. Hissetmiyor musunuz? Tüylerim diken diken" diye mırıldandı. Genellikle şakacı olan Liam bile bu ortamdan etkilenmişti. Aniden yerden bir titreşim yükseldi. Emily'nin cihazı çıldırmış gibi bipledi. "Enerji dalgası, bir şey aktif oldu" diye bağırdı. Ekip silahlarını ve cihazlarını hazır tutarak beklemeye geçti. İstasyon sanki uykudan uyanmış gibi hareketleniyordu. Titreşim durduğunda salonun ortasında bir holografik görüntü belirdi. İnsan formuna benzer ama daha uzun ve ince bir varlık, yüzü yoktu. Sadece ışıkla şekillenmiş bir silüet vardı. Konuşmaya başladığında ses doğrudan zihinlerine işledi, kulaklarından değil düşüncelerinden geliyormuş gibiydi. "Hoş geldiniz yolcular, ben Isira, bu istasyonun sorumlusuyum," dedi hologram. Ses ne erkek ne kadın, nötr bir tondaydı. James öne çıktı, liderlik vasfını ortaya koyarak.
Biz insanız, barış için geldik. Burası nedir? Siz kimsiniz? Sesinde kararlılık vardı. Hologram titreşti. Burası Elyon'un son sığınağı. Bizler sizin zamanınızdan çok önce yok olmuş bir uygarlığın kalıntılarıyız. Bu sinyal bir uyarıdır. Xira'nın sözleri ekibin içinde bir soğukluk yarattı. Sophie merakına yenik düşerek bu uyarı mı neden diye sordu. Xira'nın sesi derinleşti. Sanki bir fırtına yaklaşıyormuş gibi. Çünkü Elyon'un düşüşü sizin geleceğiniz olabilir. Karanlık her şeyi yutar. Noah silahını kaldırdı, içgüdüsel bir hareketle. Bu bir tehdit mi? Diye homurdandı. James elini kaldırarak Noah'ı durdurdu. Açıklayın, dedi sertçe. Bu karanlık nedir? Hologram kaybolmadan önce son bir cümle bıraktı. Karanlık uyanıyor. Hazır olun. Xira'nın açılmasıyla salon yeniden sessizliğe gömüldü ama ekipte bir huzursuzluk kalmıştı. Bilinmeyen bir tehlikeyle karşı karşıya olduklarını hissediyorlardı. Xira'nın uyarısından sonra James ekibi topladı. Bu istasyonu keşfetmeliyiz. Eğer bir tehlike varsa ne olduğunu anlamadan buradan ayrılamayız, dedi. Kararlıydı ama içindeki endişeyi gizleyemiyordu. Ekip istasyonun derinliklerine inmeye karar verdi. Koridorlar daralıp genişliyor, sanki istasyon nefes alıyormuş gibi hissediliyordu. Duvarlar organik bir dokuya sahipti ve zaman zaman titreşiyordu. Emily bir enerji kaynağını tespit etti ve ekibi oraya yönlendirdi. Yolda Liam bir odada garip bir cihaz buldu. "Bu ne? Bir motor mu?" diye sordu, elini cihaza uzatmadan önce. Emily hemen yanına geldi ve cihazı inceledi. "Hayır, bu bir tür biyoteknolojik jeneratör, canlı dokuya bağlı. Bu istasyon, organik ve mekanik bir birleşim. Elyon halkı inanılmaz bir teknolojiye sahipmiş," dedi şaşkınlıkla. Sophie, duvardaki sembolleri çözmeye çalışırken, teknolojiyi doğayla birleştirmiş olmalılar. Ama neden yok oldular? Bu kadar ileri bir uygarlık nasıl kaybolur? Diye mırıldandı. Cevap ararken bir köşede Elyon'a ait bir günlük buldu. Cihazını kullanarak kaydı çevirdi. Karanlık yıldızları yuttu. Kaçamadık. Bizi buldu. Aniden koridorda bir gölge hareket etti. Noah hemen silahını çekti. "Orada biri var!" diye bağırdı. Ekip gölgeyi takip etti ama bulamadı. Gölge sanki duvara karışıp kaybolmuştu. Sophie'nin elindeki günlük ellerinde titriyordu. "Bu karanlık her neyse hala burada olabilir," dedi James sesinde bir ağırlıkla. Günlüğün son sözleri ekibi huzursuz etmişti.
Emily, enerji kaynağını bulduklarında şaşkınlıkla durdu. Ortada dev bir kristal duruyordu. İçinde siyah bir sis dönüyordu, sanki canlı bir varlık gibi hareket ediyordu. "Bu bir tür hapishane gibi," dedi Emily, cihazını kristale doğrultarak. Liam, "Hapishane mi? İçinde ne var ki?" diye sordu, kaşlarını çatarak. Kristal aniden parladı ve istasyon sarsıldı. Ixira yeniden belirdi, bu kez daha telaşlı bir tonda. "Dokunmayın, o karanlıkın kalbi, Elyon'u yok eden güç bu," dedi. Sophie, "Neden hala burada?" diye sordu, sesi titriyordu. Ixira cevap verdi. "Çünkü yok edilemez, sadece uyutulabilir. Ama siz geldiniz ve uyandı. Enerjiniz onu besledi." Hologramın sözleri ekibin kanını dondurdu. James, "Nasıl durdururuz?" diye sordu ama Ixira kayboldu. Kristalin içindeki sis daha hızlı dönmeye başladı ve istasyonun duvarlarından siyah damarlar gibi çizgiler yayıldı. Karanlık uyanıyordu. Kristalin uyanmasıyla istasyon değişmeye başladı. Duvarlar eriyor, koridorlar kapanıyordu. Noah, "Buradan çıkmalıyız hemen," diye bağırdı, silahını sıkıca tutarak. Liam, gemiye ulaşmak için rotayı hesapladı. Ancak karanlık fiziksel bir forma bürünmeye başlamıştı. Siyah bir sis ekibi takip ediyordu ve geçtiği yerlerde metal bile eriyordu. Emily, "Bu şey bir enerji alanı, teknolojiyle durdurabiliriz," diyerek bir plan yaptı. İstasyonun biyoteknolojik jeneratörünü aşırı yükleyip patlatmayı önerdi. James onay verdi. "Hızlı olmalıyız, Emily, öncülük et." Ekip jeneratöre doğru koşarken sis peşlerinden geliyordu. Liam, "Bu şey bizi yutacak," diye
bağırdı nefes nefese. Jeneratöre ulaştıklarında Emily sistemi hacklemeye başladı.
Ancak karanlık onlara yetişti. Noah, sisle mücadele etmek için kendini öne attı. "Gidin, ben tutarım," diye bağırdı, silahını ateşleyerek. James, "Noah, hayır," diye bağırdı ama Noah kararlıydı. Biri kalıp zaman kazandırmalı. "Gidin, insanlığı uyarın." Ekip istemeyerek de olsa ilerledi. Noah, son anda bir el bombası patlatarak sisi yavaşlattı ama patlamanın içinde kayboldu. Sophie ağlamaya başladı ama koşmayı bırakmadı. Emily jeneratörü aktif etti. İstasyon patlamaya hazırlanırken ekip Aurora'ya koştu.
Liam gemiyi çalıştırdı ve son anda hiperuzay sıçraması yaptılar. Arkalarında istasyon büyük bir ışıkla yok oldu. Gemide bir sessizlik hakimdi. Sophie, "Noah bunu hak etmedi," dedi gözyaşlarıyla. James, "Hiçbirimiz bunu hak etmedik," diye cevap verdi sessizce. Elleri direksiyonda titriyordu. Aurora, güvenli bir bölgeye ulaştığında ekip Elyon'un sırrını tartıştı. Emily kristalin bir parçasını analiz etmişti. "Bu şey, bir tür yapay zeka. Elyon'u yok eden kendi eserleri olabilir," dedi Liam. "Yani biz de aynı hatayı yapabiliriz," diye ekledi. Bu kez şakacı tonu yoktu. James, "Bu bilgiyi insanlığa ulaştırmalıyız," dedi kararlılıkla. Elyon'un hikayesi bir uyarı olmalıydı. Ekip dünyaya döndü ve bulgularını sundu. Elyon'un hikayesi, insanlığı teknolojiyle ilişkisini sorgulamaya itti. James, geminin güvertesinde durmuş, yıldızlara bakıyordu. "Karanlık hala orada mı?" diye düşündü. Sophie yanına geldi. "Belki de asıl karanlık içimizde." James başını salladı. Hikaye, insanlığın geleceğe dair umudu ve korkusuyla sona erdi.